Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Kudret Hoca. Orijinal Yayınları Geometri T Y T A Y T Soru Bankası'nın üçgende açı konusunun ikinci testini çözeceğiz sizinle. Buyurun başlayalım. Şöyle geldim, uzattım, doksan derece dedim. yirmi beş, doksan, aha da burası altmış beş derece. Şimdi burada bir Z göstereceğim sana. Bak takip et. Hop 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 hoppa aşağıya kadar indim. O yukarıdaki altmış beşi buraya alıyorum arkadaşım. Yani bak şuraya küçücük bir altmış beş yazdım ya. Orası dardı, öyle gerekti. Buraya rahat rahat yazıyorum altmış beş. İkizkenar üçgen, aha burası da altmış beş. altmış beşlerin toplamı yüz otuz yaptı. yüz seksene giderken elli lazım. Hop şurası doksan derece. Hop burası kırk derece. Devam et. doksan, kırk, doksan, elli. doksan, kırk, doksan, elli. Yani üçgenlerin iç açılarını yüz seksene tamamlaya tamamlaya gidiyorsun. Yani böyle hızlı hızlı söylüyorum, konuşuyorum ama aslında bak kırk, doksan daha yüz otuz yapar, yüz seksene gitmeye elli kalır. Şurayı yüz seksen yapacaksın. Kalanları söylüyorum yani ben sana. En son ne dedim? kırk, doksan, elli, elli, doksan, kırk, kırk, doksan, elli, doksan, kırk. Yani şuraya kadar sağ salim geldiysen kırk olarak güzel olmuştur. Tamam. İkizkenar bir üçgen daha var. yüz seksenden kırkı çıkardım. yüz kırk kaldı. Şöyle ikizkenar yapıda olduğu için kalan o yüz kırkı, elimdeki yüz kırkı ikiye bölüp yetmiş yetmiş diyorum arkadaşım. Cevap B diyorum. Yani gerçekten çok güzel bir soru arkadaşlar. Hani klasik olan yapıdaki soruları her yayında, her kaynakta görebilirsiniz ki bunlar da bize lazım. Bunlar bize altyapı verecek sorulardır. Konuyu öğretecek sorulardır. Ama devamında böyle çok kaliteli yeni nesil sorulara ihtiyaç vardır. Yani bakın kenarında köşesinde bir işlem falan yok sorunun. Gayet saf yani tertemiz bir soru. Yani Ö S Y M'nin sorabileceği yapıya birebir uyumlu arkadaşım soru. Muazzam bir soru gerçekten de. Geçiyorum ikiye. Dedik evet aynı sembollere aynı isimleri veririz dedik değil mi? Tamam. Takip et A, D, C üçgeni. Bu üçgende iki tane iç açının yani altmış ile A'nın toplamı buraya gelir arkadaşım. Burası altmış artı A yapar. Şimdi ikizkenar var sende. Bu altmış artı A olursa bu da altmış artı A olur. Şimdi bu saatten sonra istediğin bir üçgenin iç açılarını yüz seksene götür. Mesela ben bu üçgeni seçtim. altmış, altmış daha kaç yaptı? yüz yirmi yaptı. Bir içinde de bir, iki, üç tane A var bunun arkadaşım. üç tane A eşittir yüz seksen üçgen iç açıları hop yüz yirmi karşıya gitti. üç A altmış yaptı. A yirmi yaptı. Şimdi A yirmi olarak buldun ama sana ne lazım bir bakalım. Sana alfa lazım. O da altmışın yirmi fazlasından gelir. seksen yapar. Bu da tamamdır. üç numaralı soruya geçiyorum arkadaşım. Şimdi burada eşitlikler var. Bak A C eşit D C. Göstereceksin değil mi sen bunu? Mesela A C neresi arkadaşım? Şöyle istersen bu şekilde göster. İstersen e, tek çubuk çift çubuk sembolleriyle göster. Ben genelde böyle bütün kitapta çözerken de bütün eşitlik halinde gösteririm. Şimdi buradan sonra Birkaç tane yol yordam var. Mesela şuraya A desen, buraya B desen, ikizkenar üçgenden buraya A artı B diyen buraya da A artı B der değil mi? Ne yaptın? Uzattın soruyu. Yani burada A'lı B'li çözersin tamam ama denklemlere girersin. Denklemlere girip de amele olmaya gerek yok arkadaşım. Bunları alıyorum. Bak ne yapacağım onun yerine. Şimdi otuz altılık üçgen ikizkenar değil mi zaten? yüz seksenden otuz altıya çıksan ne kalır sana? yüz kırk dört kalır değil mi? E, ikizkenar üçgense yetmiş iki, yetmiş iki eşit bir şekilde dağılırlar. Budur arkadaşım, yapabileceğin en güzel şey bu. Şimdi ben burada diğer ikizkenar üçgeni gösteriyorum sana. Bak o da kırmızıyla göstereyim, şöyle üstünden geçeyim farklı bir şekilde. Bak bu da ikizkenarmış. Nerede yazıyor? A B eşit B E yazıyor değil mi? Tamam. Şimdi ben bunu da kullanıyorum. elli iki varken yüz seksenden elli ikiyi çıkarıyorum. yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekizi ikiye bölüyorum altmış dört. Aha şurası altmış dört arkadaşım. Yukarısı da altmış dört değil mi? Tamam, gerek yok, yazma. Bu saatten sonra sana sorulan şey belli. Bak ben burada yetmiş iki ile altmış dördü toplarım. yüz otuz altıyı bulurum. yüz seksene tamamlayacağım ya, hani yüz otuz altıyı yüz seksene kimle tamamlayabilirim? kırk dört ile tamamlayabilirim. Bu üçgenin iç açıları toplamına kırk dört lazımmış. O zaman cevap B'dir diyorum arkadaşım. Bu sorumuz bu kadar. Arkadaşlar bir farklılık yapalım. Hani ikizkenar üçgenin taban açılarını isimlendirirsek kesinlikle bu soru ağrısız sancısız bir şekilde oluyor. Sorun yok. Ben bir de tepe açısı isimlendirerek tepe açısıyla ilgili, ilgili bir yol yordam göstermek istiyorum size. Bakın buraya isim vereceğiniz zaman ikizkenarın tepesine A demeyin. Yani tek bir sayı vermeyin ya da X demeyin. Diyecekseniz iki x, iki a gibi bilinmeyen ataması yapın buraya. Mesela ben buraya iki a dersem yüz seksene tamamlayacaksın ya, yüz seksenden çık, yüz seksen eksi iki a kalır sana. ikiye böl bunu. Hem yüz seksen bölü iki hem iki bölü ikiden doksan eksi a diye ayrı ayrı hem buna hem buna yazabilirsin. Bak istersen kontrolünü yap. doksan eksi a, doksan eksi a daha yüz seksen eksi iki a artı iki a götürdü, sıfırladı, yüz sekseni buldu bu üçgen. Şimdi şurayı yüz seksene tamamlayalım gel. doksan artı kırk kaç yapar? yüz otuz yapar. yüz otuzu yüz seksene tamamlamak için elli lazım ama şunu da unutma. Bu eksi a'yı da yok etmen gerekiyor ya, bir de artı a yazalım. Yine ikizkenar üçgen, burası da elli artı a yapar aynı şekilde. Şimdi bu ikisinin toplamı elli elli yüz ya, yüz seksene gitmek için seksen lazım. Ama artı a artı a'yı da yok etmek için eksi iki tane a lazım. Şimdi ben şöyle yapayım burada. Şuradaki açıyı, şuradaki açıyı ve son olarak bu açıyı. Yani A B C üçgeninin açılarını toplayayım, yüz seksene götüreyim değil mi? seksen, otuz, yüz on yapar burası. yüz on, yirmi daha yüz otuz. yüz otuz artı şimdi iki A artı var. Bu da eksi iki A var. Bak istersen hiç yazmayayım ama yazsan da artı iki A eksi iki A diye götüreceğini biliyorsun. Bir de yukarıdan alfa var. Ben bunları topladım, eşittir yüz seksen dedim. Şimdi yüz otuza alfa eklemişim, yüz seksen olmuş. Alfa nedir? ellidir. dört numaralı sorumuz bu kadar.
beş numaralı sorudayım. Özdeş üç tane kibrit çöpünden bahsetmiş. Şimdi özdeş demek kibrit çöplerinin aynı olması demek. Şöyle boy olarak eşitlik işaretlerini gösterelim. Bu arada eşitlik göstermek çok önemlidir arkadaşlar. Yani siz bu eşitliği göstermediğinizde devamında farklı şeyleri de gözden kaçırabilirsiniz. Şunu göstereyim önce. yüzden yüz seksene gitmek için seksen lazımdır. kırk kırk buraları getirdim. kırk ile yirminin toplamından şöyle bir altmış buldum size, değil mi? Bakın altmışın kolları eşit. Şimdi sıradan bir açının kollarının eşit olmasıyla altmış derecelik bir açının kollarının eşit olması aynı şey değildir. Bak kollar eşit değil mi? altmış var. Sen bunu bu şekilde tamamladığında yüz seksene gitmek için yüz yirmi kalır ya, buralarda altmış altmış olur. Ha ne çıktı? Üçüncü eşitlik geldi şurası. Unutma. Altın kural. Göster ki göresin. Geometride çok lazım bize. Şu ikisi eşit değil mi? Sen geldin uygulamalı olarak burada denemek istedin. Birleştirdin. Kollar eşit, altmış derece var. Eşkenar olduğunu anladın. Tamam. Ve şuraya gelip eşitliği atmadın, göstermedin. Bak ne geliyor başına? Bu eşitliği göstermediğin için şu gelecek olan ikizkenarı göremiyorsun değil mi? Oysa kollar eşitken altmış varken aa eşkenar çıktı dedikten sonra eşitliği gösterdiğin anda ikizkenar sana görünür. Kaldı buraya yüz dereceden altmış çıkınca kırk. İkizkenarın kırkı mı var? yüz seksenden geriye ne kalır? yüz kırk kalır. Kaç kaç olur? yetmiş yetmiş olur. Ne lazım sana? Alfa lazım. Nerede? Şu ikisinin toplamı kadar. altmış ile yetmişi toplarsak kaç yapar? yüz otuz yapar. Soru bitti diyorum. Şimdi ikizkenar üçgenin tabanları var. Bir de açıortay, aynı açı sembolleri var. İsim vermeye başlıyorum buralardan. A A diyorum. Hemen iki iç bir dış gösteriyorum sana. Buradaki takip et. A, D, C üçgeninde iki iç bir dış yapalım. Bak bir tanesi bu iç açılardan. Bir tanesi de buradaki A açısı. Bu ikisi iç açıdır. Bunları toplarsan dış açıya şuraya verebilirsin. Yani burası A artı otuz altı yapmalıdır arkadaşım. İkizkenar üçgen olduğu için burası da yine A artı otuz altı yapmalıdır. Şimdi bir kez daha iki iç bir dış. Hep söylüyorum arkadaşım, bak dikkate al, yani boşuna konuşmuyoruz burada. İki iç bir dış önemli. Bak iç açı. Bak dış açı. Şu da dış açı. Şimdi iki iç bir dışı kullanmadan da soruları çözebiliyorsun ama buna alıştığın zaman ne kadar pratik olduğunu sen de fark edeceksin. Şimdi A artı alfa eşittir A artı otuz altı. Bu mudur? Budur. Bak alfamız otuz altı çıktı. Ve soru bitti. Geçiyorum. yedi numaralı sorudayım. Yapabileceğim şeyleri hemen görüyorum. Mesela otuz ile yetmiş beşin toplamı yüz beş yapar ya. yüz beşi yüz seksene tamamlamak için sana yetmiş beş lazım.
Başka bir şeyler yapabiliyor muyum? Şurada elli var, altmış beş var. yüz seksen dereceye tamamlamak için elli artı altmış beşten yüz on beş, bir altmış beş daha lazım şuraya. Şimdi bu açıları yazdın. Hatta şuradaki boşluk yerleri de isimlemeye falan çalıştın. Böyle bayağı bir bilinmeyenin içine girdiysen eğer, ben sana görmediğin şeyi söyleyeyim burada. Eşitlik göstermemişsin. Bak, bu altın kuralı unutma. Göster ki göresin. Sen eşitliği gördüğünde göstermezsen devamını göremezsin. Şimdi ben burada eşitlik gösteriyorum sana. Buradaki A B uzunluğu yetmiş beş yetmiş beş ikizkenar çıktığı için şöyle göstereceğim bir saniye. Şuraya eşit zaten, değil mi? Bu ikisi eşit arkadaşım. Tamam. Sen bu eşitliği gösterdin mi? Bak birazdan çok güzel şeyler olacak. altmış beş altmış beş ikizkenarını da gördün. Onun da eşitliğini göstermelisin. Bunu da böyle gösterdim. Şu anda bir, iki, üçü de birbirine eşit oldu. Nasıl mı oldu? Bu buna eşitti. E, altmış beş altmış beş olunca bu buna da eşit olunca bir, iki, üçü de eşit oldular. Olayımız bu. Yani şurada bir seksen var ya, artık üçgen ikizkenar ya hani seksen varken sana yüz kalır. Kalan yüzü iki eşit parçaya bölersin. elli elli yapıştırırsın buralara. altmış beşi gördün mü? Heh. ellisi sendeyse geriye on beş kaldı alfanın olduğu yere. Alfa kaç derecedir diyordu? on beş derecedir. sekiz numaraya geçiyorum. Hemen isimlemelerime başlıyorum arkadaşım. Burada ikizkenar bir yapı var. Burada da aynı sembollü bir açı var. Bunlara öncelik vereceğimiz yerler. İkizkenarın tabanlarına A A dedim. Bak bunu niye yaptım biliyor musun? Büyük üçgende iki iç bir dış yapacağım. Bak bir, iki iç açı, o bir dış açı. Yani açı ortaya ismi sonradan kendi kendine vermiş olduk. Yani A artı otuzu buraya yazmış bulunduk. E zaten şu ikisi aynı açı. Bu da A artı otuz yaptı. Gördün mü? Gördün. Şurası yüz seksen değil mi? Tamam. bir, iki, üç tane A var senin elinde. Şöyle kapattım. İşlem yapacağım burada. A, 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 üç tane A artı otuz, otuz, altmış derece eşittir yüz seksen derece dedim. üç A yüz yirmi, A kırk yapar. Şimdi ne lazım? A D C açısı. Şurası lazım sana. kırk otuz daha yetmiş. yetmiş otuz bu üçgenin iki açısıdır. yüz yapar. yüz seksene tamamlamak için seksen lazımdır. Bak nereden de gelebiliyorsun A'ya kırk yazınca? kırk, kırk, seksen. Yani iki iç bir dış. Buradan da yürüyebiliyorsun. Türlü türlü yolların var yani. Ha, ne oldu sonuç olarak? A D C açısı seksen yaptı. C oldu. Soru bitmiş oldu. dokuz numaraya geçiyorum.
Şimdi burada senin D E, B E ve E C eşitliğini görmen lazım önce. Gördün mü? Tamam. Şimdi bu eşitliği kullanmak için sana iki tane yol göstereceğim. Yol bir. Birinci yol bu arada birazcık daha işi uzatan bir yol. A, A, B, B ikizkenar. iki A, iki B eşittir yüz seksen dedin. Her iki tarafı sadeleştirip A artı B'ye doksan dedin. A, burası doksanmış deyip bu doksanı koydun. Tamam. Buraya kadar olan süreci bir de şöyle izle. Bunları alıyorum geriye bir saniye rica edip. Çöp. Şimdi şu üç eşitliği gördüğünde eğer sen şöyle bir şey biliyorsan doksan derece var. bir, iki, üç. Neydi bunun adı? Muhteşem üçlüydü değil mi? Şimdi muhteşem üçlü şöyle çalışır. üç tane eşitlik varken doksanı sen getirebilirsin. Az önce ispatladım A B diyerek. Görmüşsündür herhalde değil mi? Tamam. Ee, şöyle de olabilir. doksanı vermiştir sana. Eşitliklerden birini vermemiştir. Mesela bunu vermemiştir. Bunu sen atabilirsin. Birinci eşitlik tamam. İkinci eşitlik tamam. doksan derecede tamam. Heh, üçüncü de benden diyeceksin. Yani bunu çevirip çevirip soracak sana. Bak. Mesela şöyle gördüğünde. Ya işte bu dik üçgen böyle duruyor, bu böyle duruyor, olur mu olmaz mı? Tabii ki de olacak arkadaşım. Yani çevireceksen göreceksin bunu. Bak attım eşitliği, doksan da var. Diyeceksin ki bir, iki, hop üçüncü benden yapıştır diyeceksin. Şunu bilmeni istiyorum. bir, iki, üç, bir de doksan dört. doksan dereceyi de öğe olarak saydığımda bu dört tanenin olması gerekiyor. Birisi eksikse diğer üçü varsa o bir taneyi sen tamamlıyorsun. bir var, iki var, üç var. Dördüncü olarak doksan derece eksik kalmış, ben tamamlayabilirim. Bu bana pratiklik sağlayacaktır. Tamam. Şimdi ne görüyorum arkadaşım? Yani bumerang görüyorum. Üçgenin iç açılarından da giderdim ama ben bumerangı gördükten sonra kullanmak istiyorum. Bu. Ne diyordu arkadaşım? Şöyle birinci açı. Kural böyleydi. Şöyle ikinci açı. Bir de yukarıdaki elli derece üçüncü açı. Şöyle biraz daha güzel gösterebilirim ben bunu sana. bir, iki, üç tane açıyı bumerang kuralında buraya yazıyorduk. Hadi yazalım. elli, on sekiz artı x eşittir doksan diyeceğiz değil mi? Tamam. O zaman geldim şöyle elli artı on sekiz artı x doksan dedim bile. Ee, elli artı on sekiz kaç yapar? altmış sekiz yapar. altmış sekizi yüz seksene tamam pardon doksanın yanına eksi olarak atınca da yirmi iki buluyorsun. Bir daha kontrol. altmış sekiz. At karşıya. Tamam. yirmi iki oldu. Denizli oldu. Soruyu bitirdik. on numaralı soruya devam edelim. Ne dedim az önce?
dokuz numaralı soruyu anlattım. Muhteşem üçlüden detaylıca bahsettim. bir, iki ve doksan varken hop üçüncü gelir dedim. Yani şurası muhteşem üçlü eşitliği getirir. Muhteşem üçlüde zayıfsan dokuz numaralı soruyu dinlemeni öneriyorum. Orada biraz daha detay bahsettim. İkizkenar üçgen elli ise burası da elli. elli var, doksan var, yüz kırk yapar. yüz seksene tamamlayan kırk derecedir değil mi? Tamam. Şimdi şunu gör. A C nerede yazıyor? Burada. Kime eşit? B C'ye. B C kim? Bu. Değil mi arkadaşım? Bu büyük bir üçgen ikizkenarmış. kırk dereceyi yüz seksenden çıkardın. yüz kırk kaldı. Hop yetmiş yetmiş ikizkenardan parçalamak istedin. elli varken yetmişe gitmek için yirmiye ihtiyaç vardır. Cevap C'dir. Soru bu kadardır. Nasıl bir sorudur yahu? Şimdi bak. Soru gerçekten efsanevi bir soru. Hiçbir şekilde eksiklik yok. Yani bak sayfanın rengi ile tırnak rengi bile uyumlu yani. O kadar güzel görsel bir soru. E, zaten sorunun kendisine teknik olarak hiçbir şey söyleyemiyorum. Yani soruda eksik kusur bir şey arama bulamazsın. Bu arada şaka bir tarafa, tam da Ö S Y M tarzı on numara bir soru gördüğün gibi. Önce soruyu anlayalım. Pergel kullanmayı umarım biliyorsundur. Pergeli kullanırken bak şöyledir. Burasında kalem ucu vardır. Burası da saplanılan bir sivri yeridir. Burayı kağıda sapladığında şu aralığı ne kadar açarsan o kadarla bir çember çizersin. Mesela bu aralığı beş santim açtığını düşünsen şöyle. Bu beş santim bu gezerken böyle. Burası sabit ya, hani diğer ayak geziyor, böyle geziyor. Bu çubuk değişmeyecek şekilde beş ise beş, beş, beş geziyor yani. Bu şekilde bir daire çizebiliyorsun pergel ile. Tamam. Şurada pergeli tuttuğumuz yeri yani bak şu şekilde buradan tutuyor kızımız. Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Şurası pergelin açıklığı ya hani buradan buraya kadar değil mi? Bunun boyu ne kadarsa bunun çizdiği yol boyunca nokta nokta olan gidilen her yer C'deki saplanan yere hep eşit mesafededir. Saplamışsın buradan geçmişsin. Saplamışsın buradan geçmişsin. Bak böyle bunların hepsi eşit arkadaşım, tamam mı? Koydum eşitliği oraya. Geldin sen eşit olduğunu anlayınca ikizkenarı gösterdin. Bitti zaten bu kadar yani. Bütün derdimiz buydu. İkizkenar üçgen hop yirmi ise yirmi, hop açıortaysa yirmi değil mi? Şimdi büyük üçgenden kırk artı yirmi kaç yaptı? altmış yaptı. yüz seksene kaç lazım? yüz yirmi lazım. Bu kadar. Soru gerçekten kaliteli. Bak etrafında işlem işlem yok yani. Tertemiz soru gördüğün gibi. Tam Ö S Y M tarzı. Şuna dikkat et. A dersen A, B dersen B. Hiç şu şekilde düşündün mü? Buranın boyu A artı B çıktı, değil mi? Bak bunun boyu ne çıktı?
O da A artı B çıktı. İkizkenar üçgen. Şimdi ben bu ikizkenar üçgeni birazdan kullanacağım. Şuradaki toplam açı A'daki ile B'deki toplamı aynı yapacağım. Bunu baştan söyleyeyim belki kaçırmışsındır diye. En küçük ikizkenara isim vererek alfa A A eşit yani buna. Bu da alfa deyip başlıyorum ben buna. Bak iki iç bir dış. Alfa artı alfa eşittir hop iki alfa. Değil mi? Şu çubuk, şu da çubuk ikizkenar. Yani bu iki alfa ise bu da iki alfa o zaman. Tamam. Oldu bu iş. Bu saatten sonra alfayı bulabiliyorsun. İstediğin yerden bul. Bak ben sana birkaç yol göstereceğim. Birinci yol. İyi izle. Bu üçgende iki iç bir dış yapabilirsin. Detaylı gösteriyorum arkadaşım, kaçırma. iki alfa, iki alfa daha dört alfa yapar ve dış açı olan alfa artı otuza eşitleyebilirsin. Bu bir. İkinciyi gösteriyorum. Şimdi sen soruyu çözmüş olsan da farklı yollar gördüğünde dinle. Hani geometri kültürün artar gerçekten. Farklı bakış açıları kazanırsın. Bu alfa bir. Bu iki alfa iki. Kaç alfa yaptı? Yukarıda bir, aşağıda iki, toplam üç tane alfa yaptı. Bu sefer kime eşit? Sadece otuza eşit. Buraya kadar, çizgiye kadar değil mi? Tamam. Tamam, son yaptığımı kullanıyorum. üç tane alfa eşittir otuz derece diyorum. Alfa eşittir on derece buluyorum. B A D açısının ölçüsü nedir demiş sana. B A D bu arada şurası. Getiriyorum. Alfa on iken on kere iki yirmi yapar. Bak unutma, en baştan beridir ben sana gösterdim. İkizkenar üçgeni. Değil mi? Başa sar. Kaçırdıysan bir daha bak. yirmi ise yüz seksene tamamlayan yüz altmış lazım. yüz altmışı seksen, seksen ayırıyorsun. Tam da seksen buranın tamamı değil mi? Alfa kaçtı? on muydu? Tamam, alfaya on diyeceksin. seksen eksi on yetmiş yapacak ve test bitmiş olacak. Bir sonraki testte görüşmek üzere.